Efendim herkese merhabalar, ben İlkay Zaman, yeni bir videoyla karşınızdayım. Sevgili arkadaşlar, bu arabalar Amerika'da çok uygun, çok ucuz. Biz Amerika'dan Türkiye'ye nasıl araba getiririz? Bu arabalara burada bu fiyatlarla nasıl sahip olabiliriz abi diye çok soran oluyor. Bugün bu sorunun bir cevabını bulalım istedim. Öncelikle Amerika'dan Türkiye'ye araba getirebilir misiniz? Evet, kesinlikle ve de kesinlikle getirebilirsiniz. Yerine getirmeniz gereken bazı şeyler var, şartlar var. Bugün sizle onları konuşacağız efendim. Hem Türkiye'deki bakanlık tarafından oluşturulan kanunlar hem de Amerika'daki bazı kurallar var. Bunları yerine getirdiğiniz sürece siz de Amerika'dan Türkiye'ye dilediğiniz arabayı getirebilirsiniz. Bu iş nasıl olur? Neler yapmanız gerekiyor? İsterseniz bir onları konuşalım. Buyursunlar efendim, videomuz başlasın. Videoya geçmeden önce eller beğen butonuna giderse sevinirim. Abone değilseniz de abone olursanız, çana da tıklarsanız efendim müteşekkir olurum. Teşekkür ederim. Araba videolarımdan fiyatları artık ezbere biliyorsunuz gibi diyebilirim. Bildiğiniz Audi, Mercedes, B M W, Honda, Toyota, e, ne bileyim Nissan, Hyundai, Kia, arkasından Cadillac, Buick, e, Chevrolet gibi ve bunun gibi birçok marka, şu anda aklıma gelmeyen sayamadığım markaların Amerika'daki fiyatların ne kadar uygun, ne kadar ucuz olduğunu siz artık benden daha iyi biliyorsunuz. Ona adım gibi eminim. Şimdi bu arabalar Türkiye'de, mesela şu araba A üç galiba, yanlış bilmiyorsam, Türkiye fiyatı bilmiyorum şu anda ne kadar olduğunu ama buradaki fiyatları zaten benim araba videolarımda görüyorsunuzdur. Ben şuradan bir yerden çıkartayım onu. Siz onları da bir izleyin. iki bin yirmi bir en güncel ikinci el araba fiyatları ya da sıfır araba fiyatları, onları da görebilirsiniz. Hal böyleyken, bu arabalar bu kadar ucuzken biz bunları nasıl alır Türkiye'ye getiririz? Abi şimdi atıyorum, rakamı salladım. otuz bin dolara bir tane araba alıyorsunuz. Türkiye'de belki de o araba altı yüz yedi yüz bin lira, sekiz yüz bin lira. Siz bunu otuz bin dolara almayı planlıyorsunuz ve de Türkiye'de bunu kullanmayı planlıyorsunuz. Bu iş nasıl olacak ve siz bunu nasıl getireceksiniz? Efendim, iki bin dokuz yılında çıkarılan Bakanlar Kurulu kararına göre Türkiye gümrük bölgesinde ikamet etmeyen kişilerin yaşadıkları ülkede ve kendi isimlerine kayıtlı araçları geçici olarak Türkiye'ye getirmesine izin verilmiş. Bakanlığımız buna izin vermiş. Peki ne yapmanız gerekiyor? Öncelikle son bir yıl içinde yüz seksen beş günü yurt dışında geçirmeniz gerekiyor. Bu sadece Amerika'dan ibaret değil. Avrupa ülkesi olur, Uzak Doğu ülkesi olur, Kıbrıs olur, ne bileyim işte Romanya, Bulgaristan, aklınıza neresi geliyorsa Türkiye dışında herhangi bir ülkede toplamda, aynı ülke olması da şart değil bu arada, farklı farklı ülkeler de olabilir. Bu ülkelerde toplam yüz seksen beş gün ikamet etmeniz gerekiyor. İkamet ettiniz. altı ay boyunca aracın üzerinize olması gerekiyor. Yani şimdi şu arabayı aldık mesela, bakalım bu neymiş abi?
X üç mü X bir mi? Dur bakın, burada X bir yok diye biliyorum ama X üç galiba. Evet. iki bin on dokuz B M W X üç S-Drive otuz i otuz bin dokuz yüz doksan sekiz dolar abi. iki bin on dokuz B M W X üç. Şimdi bu arabayı bugün satın aldınız, yarın götüremiyorsunuz. Diyor ki altı ay bu araba senin üstünde olacak kardeşim. altı ay sonra bu işlemi yapabilirsin. Aracın tümünün ödenmiş olması gerekiyor. Bu otuz bin dokuz yüz doksan sekiz doların payoff dediğimiz, yani bütün borcu bitecek. Bunu lease edeyim. Yani buradaki kişisel kiralamadan bahsediyorum, lease. Buradaki lease finance yöntemini biliyorsunuzdur, videolarımda anlatıyorum. Bunu ben uzun dönem finance edeyim, krediyle alayım ya da lease edeyim, belli bir süre kiralayayım, sonra da buy option yani satın alma opsiyonu alayım diyemiyorsunuz. Veriyorsun abicim kartınla ya da nakit para neyse. Şuna da bir bakalım. iki bin on altı B M W X beş S-Drive otuz beş i. Bu da yirmi sekiz bin dokuz yüz doksan sekiz. iki bin on altı. Bunun da fiyatı iyiymiş ha bu arada. <laughs> Arada kıytırdık yani. İyiymiş fiyatı gerçekten de. Temize de benziyor ha, maşallah var. Lacivert falan gayet hoş. Efendim bu arada size kısa bir bilgilendirmede bulunmak istiyorum. Bilenleriniz vardır ama bilmeyenler için ben tekrar böyle kısaca bir anlatmak istiyorum. Cambly uygulamasından bahsetmek istiyorum. yedi yirmi dört ana dil İngilizce olan eğitmenlerle İngilizce pratiği yapabileceğiniz mükemmel bir uygulama Cambly. İsterseniz Cambly'yi yedi gün yirmi dört saat istediğiniz yerden, telefonunuzdan, tabletinizden ya da bilgisayarınızdan, işten, evden, yazlıktan, otobüsten, seyahatten, nereden isterseniz kullanabilirsiniz efendim. Uzun zamandan bu yana Cambly'yi tanıtıyorum, gurur da duyuyorum. Gerçekten de aldığım mesajlar beni çok sevindiriyor. Keşke daha önce başlasaymışım, İngilizcem çok ilerledi. Sadece günlük İngilizce pratiği değil, farklı alanlarda uzmanlığı olan eğitmenlerle de farklı konuşmalar yapabiliyorum, pratik yapabiliyorum diyenlerin sayısı da giderek çoğalıyor. Cambly şu anda dünyada en çok native eğitmene sahip olan, eğitmen sayısına sahip olan uygulama. Hayatınızın her alanında size çok büyük katkıları bulunacak şeylerden bir tanesi de yabancı dil, hatta ve hatta tüm dünyada kullanılan İngilizce biliyorsunuz. Daha iyi bir yaşam, daha iyi bir iş, hatta işinizde üst kademelere daha hızlı ulaşmak, dünya vatandaşı olmak, okuduğunuz her şeyi anlayabilmek, farklı kaynaklardan içeriye hiç sıkılmadan, çekinmeden ulaşmak anlamına geliyor. Yani gerçekten de İngilizcenin size hayatta, okulda, sosyal hayatınızda faydaları sayılmayacak kadar çok fazla. Cambly'nin birçok avantajı bulunuyor. Çünkü Cambly dediğim gibi yedi yirmi dört ana dil İngilizce olan eğitmenlerle pratik yapabileceğiniz bir uygulama. Aynı zamanda yaptığınız her şeyi kaydedip sonra ders gibi de çalışabilirsiniz. Bu arada benim İngilizcem çok kötü, nasıl başlayacağım, utanıyorum derseniz de eğer, Hiç utanıp sıkılmayın. Size vereceğim kodla ilk önce Cambly'yi ücretsiz deneyebilirsiniz. İnanın bana, eğitmenler sizin İngilizce bilmediğinizi ve öğrenmek için bu uygulamayı kullandığınızı biliyor ve çok rahat olun. Bir kere başladınız mı çorap söküğü gibi gerisi gelecek ve açılacaksınız, rahatlayacaksınız. Bana güvenin. Cambly'nin çok nadiren uyguladığı indirimlerden bir tanesi için bir kod vereceğim şimdi size. Bu kod bir aylık aboneliklerde dahil olmak üzere tüm aboneliklerde size ekstra indirim sağlayacak. Şunu yapabilirsiniz. Bir aylık abone olun indirimli bu kodla. Deneyin. Kendinizdeki farkı göreceksiniz. Ardından gerçekten de bu iş neymiş arkadaş, niye daha önce başlamadım diyeceksiniz. yüz zaman koduyla yüz zaman ekranda görüyorsunuz ve de video açıklamasındaki linkten de direkt ulaşabilirsiniz. yüz zaman koduyla bir aylık abonelikler de dahil olmak üzere tüm aboneliklerde ekstra indirim alacaksınız. Eğer ki hiç Cambly'yi denemediyseniz yine yüz zaman koduyla ücretsiz Cambly'yi deneyebilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, bana kulak verin ve gerçekten de hayatınızı bugünden itibaren değiştirin. Piyasadaki ezberci eğitimler yerine yedi yirmi dört destek de alabileceğiniz Cambly ile ilk dersten İngilizce konuşmaya başlayacaksınız. Emin olun, gerçekten de bunu neden daha önce yapmadım dedirteceğim size. Dediğim gibi yüz zaman kodunu kullanarak ücretsiz deneyebilirsiniz ve bir aylık abonelikler de dahil olmak üzere, bakın bu çok nadir indirimlerden bir tanesi, bir aylık abonelikler de dahil olmak üzere tüm abonelik paketlerinde ekstra indirim alabilirsiniz yüz zaman koduyla. Fırsatı kaçırmayın, hemen deneyin. Link video açıklamasında efendim. Tümünü ödediniz. Bir de size bir Amerika adresi soruyorlar. İşte bir, iki, üç sokak, üç beş apartmanı falan filan. Tamam diyor. Buradan diyor bana bir tane diyor evrak getir diyor. Su faturası olur, bilmem ne olur, şu olur, bu olur. Bunu da yaptınız. Arkasından aracı Türkiye'ye getirebiliyorsunuz. Şimdi şöyle söyleyeyim. Çok böyle net olmamakla beraber fiyatlar, konteynır fiyatları, bir konteynere iki üç araba girdiği de oluyor. Siz isterseniz tek konteyner de kiralayabiliyorsunuz. Bu kırklık dedikleri konteynerlerden, ama paylaşımlı konteynerler size maliyeti bin beş yüz ile bin yedi yüz elli dolar arasında bir şey olur. Amerika'dan gemiyle Türkiye'ye gelmesi. Maksimumda bir ayı bulur. yirmi gün, yirmi sekiz gün arası ya da yirmi otuz gün arası diyelim. Bir ayı bulur. Şimdi burada bakanlığın söylediği bir şey daha var. O da diyor ki vekaleten getirilecek araçlarda hem taşıt sahibi hem de aracı getiren kişinin ikamet adresinin Türkiye gümrük bölgesi dışında olması gerekmektedir. Yani siz birisine vekalet de verebilirsiniz bununla ilgili. O da yine Türkiye dışında olması gerekiyor, e, ikametinin. Bunlar da Atlas bu arada. Atlaslara bakalım. Türkiye'de Atlas yok. Türkiye'ye bir Atlas getirin ya şöyle. Ne diyorsunuz? Ha?
iki bin on dokuz Volkswagen Atlas S E'nin fiyatı otuz bin dokuz yüz doksan sekiz. Neye bakarsak da bugün otuz bir bin dolar çıkıyor. Hadi hayırlısı. Böyle bir Atlas getirebilirsiniz. Beyaz olması şart değil. Şirket Atlas'ı olmasın. Şöyle grili mrili değişik bir şey de olabilir yani. Gayet de güzel olur. Aracın Türkiye'ye girişi sırasında ehliyet, yurt dışı mülkiyet belgesi ve Türkiye'de geçerli, e, sayılan sigorta isteniyor sizden. Şimdi sigorta konusuna da değineceğim. E, yurt dışından gelen farklı plakalı araçlara e, bazı sigorta şirketleri kasko yapmıyor. Yapan birkaç tane sigorta şirketi, kasko şirketi var. Onlar da geçirmasyon usulü, yani bu halk arasında geçirmasyon, e, yöntemiyle yapılan, e, yani üç liraya yapacağını on üç liraya, on üç liraya yapacağını da otuz üç liraya yapanlar. Böyle biraz geçirmasyon oluyor açıkçası. Peki getirdiniz, her şey tamam. Siz bu aracı ne kadar kullanabiliyorsunuz Türkiye'de? Böyle şimdi bunda CarMax yazıyor ama önünde ya da arkasında. Bu arada, e, burada önde plaka zorunluluğu yok. Arkada plaka zorunluluğu var. Kimse de takmaz. Ha, bunlar öylesine takmışlar kendi reklamlarını yapmak için. Hiçbirisinde zaten bakın görüyorsunuz. Hiçbirisinde yok. Olmaz da. Siz bu aracı Türkiye'de iki yıl kullanıyorsunuz. Ben arkadaş geliyorum ama ben öyle git gel yapmayacağım. Ben Türkiye'ye kesin dönüş yapacağım. Arabamı da getirmek istiyorum diyorsunuz. Şimdi biraz da büyük düşünelim değil mi? Böyle jiplere, miplere falan girelim. Böyle Mercedes jipler, Audi jipler, Range Rover'lar, ondan sonra Porsche'lar falan, biraz da onlara böyle düşünelim. Abi getiriyorsak adam gibi bir şey getirelim diyeceksiniz siz şimdi, biliyorum tabii. Türkiye'de çünkü marka her zaman sükse demek. Adam olup olmadığımız fark etmez. Arabamız pahalıysa eğer adam yerine koyuluruz. Orada bir problem yok zaten. Türkiye'nin genelinde zaten sistem böyle işliyor. Kesin dönüş yapanlar da arabanın Ö T V ve K D V'sini ödeyip sahip olabiliyorlar. Yok arkadaş ben iki yıl kullanacağım, gir çık yapacağım diyorsanız da eğer iki yıl sonra da arabanızı gümrük açık hava sahasına teslim edebiliyorsunuz. Ya da ben bu arabayı satacağım kardeşim diyorsanız da arabanızı karayoluyla Avrupa'ya götürüp satabilirsiniz. Türkiye'de bu işi yapanlar var. Sizden arabayı Türkiye içinde satın alıp onlar Avrupa'da götürüp satıyorlar. Artık ne yapıyorlar bilmiyorum. O da işin ayrı bir tarafı. Ama siz isterseniz karayolundan ya da limandan yurt dışına çıkartabilirsiniz ve de aracınızı kendiniz de yurt dışında Avrupa'da satabilirsiniz. Orada bir sorun, sıkıntı yok. Arkadaş ben aracımı seviyorum. iki yıl kullandım. Ben bir iki yıl daha kullanmak istiyorum. Hatta ben bunu ömür boyu kullanmak istiyorum ya. Başka araç istemiyorum diyorsanız eğer onun da bir yöntem var. Diyor ki kanun, sen bu arabayı iki yıl kullandın. Süren doldu. iki yıl daha kullanmak istiyorsan eğer aracını Türkiye dışında altı ay ikame ettir.
Yani git Kıbrıs'a, git Gürcistan'a, karayolundan Almanya'ya, İsviçre'ye, Belçika'ya, Hollanda'ya, artık neyse yani Avrupa ülkelerinden bir tanesine garaja mı koyarsın, bir yere mi koyarsın, birisinin garajına mı koyarsın, ne yaparsın bilmiyorum. altı ay orada tut, altı ay sonra gel diyor. Bu sayede siz konuyu resetlemiş oluyorsunuz. Yani aracınızı iki yıl daha tutmuş ve de kullanmış olabiliyorsunuz. Ama ve lakin orada ufak bir mevzu var. O da şu. Siz bunu yaparsanız eyvallah iki yıl daha kullanabilirsiniz. Ama o yılda sizin yine yüz seksen beş günü yurt dışında geçirmeniz gerekiyor. Şimdi diyeceksiniz ki pandemi var, nereye gidelim arkadaş biz ya diyebilirsiniz ama pandemiden, Haziran'dan yani yolların açıldığından bugüne e, altı ayı bayağı bir geçti. Şu andan itibaren altı ayını doldurmuş insanlar da olabilir. Yani bunu halihazırda yapabilecekler olabilir. Eğer ki siz altı ayınızı yurt dışında geçirdiyseniz, yüz seksen beş gününüzü daha doğrusu, beş günü atlamayalım. Eğer cebinizde para var ve böyle bir tane Dodge alabiliyorsanız, Karaman bak, baksana şuna ya, vay yavrum benim be. Piu, bakalım ne kadarmış. iki bin on sekiz Dodge Challenger S X T Plus yirmi beş bin dokuz yüz doksan sekiz. Hadi bunu al şimdi Türkiye'ye git. Hadi bakalım. Al başına iş şimdi. Ne yapacak? Hadi bakalım. altı ay kaldınız. Bir altı ay daha çıkarttınız. Size bu iki yıl Dodge Challenger'ınızı kullanma avantajı sağlayacak efendim. Bu da güzel bir şey baktığımızda. Çünkü bir yüz seksen beş gün daha kalırsanız eğer iki yılınız daha olmuş olacak. Ha, siz bu arabayı farklı bir araba olarak yine yurt dışından getirecekseniz yine gümrük masraflarınız olacak. Limandan, şuradan buradan getirirseniz. Ama Avrupa'da tuttuysanız, bir yerde tuttuysanız, yakın bir yerde karayolundan getiriyorsanız hiçbir sorun sıkıntı yok. Direkt çiçek gibi karayolundan, gümrükten girerseniz hiçbir masrafınız olmaz benzin dışında. Yani günün sonunda aslına bakarsanız bu ve buradaki bütün bu araçları bu fiyatlara alıp Türkiye'ye getirebilirsiniz. Başta da bahsettiğim gibi sadece bazı kurallar var. Bunları yaptığınız sürece hiçbir sorun, sıkıntı yaşamazsınız. Yani yüz seksen beş gün yurt dışında kalmak dışında pandemiden dolayı aslına bakarsanız kaldırılamayacak, altından kalkamayacak bir şey de yok gibi. Çünkü şu araba burada otuz bin dolar. Türkiye'de bu araba üç dört milyon. Saçma sapan paralar. Ya şu buranın Şahin'i baktığınızda nasıl her ülkenin yerli üretim aracı var. Bu da buranın yerlisi işte. Ha bunun beş sıfırları G T C bunun gibi. Eyvallah, ama onun dışındakiler özel üretim olmadığı sürece çok kolay sahip olunacak arabalar. iki bin on beş Mustang G T yirmi yedi bin dokuz yüz doksan sekiz. Bu araba Türkiye'de milyon ya. Jaguar şu araba mesela.
Ya bunlar çünkü çok komik paralar burada bize göre. Çok çok komik paralar. Ama Türkiye'de bu arabalar yanından geçemediğimiz arabalar abi. Dehşet paralara satılıyor. Buyurun bakalım. iki bin on yedi Jaguar X E Prestige yirmi üç bin dokuz yüz doksan sekiz. Bu arada şunu da söylemekte fayda var. Bu arabaları Türkiye'ye getirdiğinizde sahibi olan sizin dışınızda kimse kullanamıyor. Eşiniz istedi, işte abiniz istedi, ne bileyim babanız istedi vesaire vesaire. Genesis. Şu araba Türkiye'de makam arabası. Hyundai'nin lüks markası biliyorsunuz Genesis. Konforu, teknolojisi, performansı on numara beş yıldız. Türkiye'de satılmıyor. Satılsa da milyonlara satılır yine. Ama burada çok çok rahat bir şekilde erişebileceğiniz fiyatlara satılıyor. Ki bu biraz eskiye benziyor. Evet, üç yaşında iki bin on sekiz Genesis G seksen yirmi üç bin dokuz yüz doksan sekiz dolar. Yani hakikaten çok çok iyi bir araba. Şu anda bu üç yaşında. Bunun iki bin yirmilerini yirmi birlerini görseniz aklınız durur. Çok çok iyi. Çekeceğim zaten, merak etmeyin. Bunların hepsinin yenilerini çekeceğim. B M W'ler, ondan sonra Mercedes'ler, Audi'ler hakikaten ucuz, uygun fiyatlara. Diyelim ki sizden başka birisi kullanırken yakalandı. Polis dedi ki gel bakalım birader. Hayırdır, ne oluyor? Sen bunu yurt dışından getirmişsin. Nasıl olacak bu iş? Başkası kullanamaz. Artık orası size kalmış. <laughs> Siz bilirsiniz. Nasıl çözersiniz, ne yaparsınız bilmiyorum. Yani benim polisim işini bilir. Efendim, umarım video sizin için faydalı olmuştur. Bu arabalar nasıl Türkiye'ye gelir, getirilir mi? Dediğim gibi bu arabaların aslında taşıması bir para değil. Çok düşük paralar. Ama ve lakin yerine getirmeniz gereken bazı şeyler var. Ben de onları size hep sıralayayım istedim. En kısa zamanda yeni bir video ile karşınızda olacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.